Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün daha önce de belirtmiş olduğum Don't Starve serisine başlayacağız. İşte ben de son update'i yaptım. Bu arada nedense oyunları hep gece oynuyorum bu sıralar arkadaşlar. Zaten şu anda saat gece yarısı 12, 12 çeyrek geçiyor sanırım veya 12.30. Bu video size sabah gelir. Sabah mı gelir? Yok, şimdi atarım ya aslında. Tabii video bittikten sonra atabilirim yani. O zaman ben bir de ne yapayım? Bu bittikten sonra bir tane daha çeksem mi? Bir tane LoL mi çeksek? Gerçi LoL'de bu saatte oyuncu var mıdır ya? Vardır vardır. Gece gündüz oynuyor bizimkiler. Tamam, olmadı bir tane de yapabilirsem, ayarlayabilirsem LoL videosu gelir arkadaşlar. Ama o sabah gelir. Tabi. Olmadı üst üste bundan koyarım, o da olabilir. Her neyse. Şimdi ne diyecektim ben? Yeni bir seriye daha, evet, yeni bir seriye daha başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Fakat daha karar veremedim. Nasıl bir oyun olacağını. Assassin's Creed gibi mi? Yoksa daha doğrusu FPS mi, strateji mi? Bu kategoride karar veremedim. Sizden de bazı oyunlar bekliyorum açıkçası. Eğer ki bir şey bulabilirsek güzel, işte hepimizin zevkine uygun, o oyunun videosu gelecek arkadaşlar. Bu arada Rome Total War'un ikisi çıkacakmış sanırım. Hangi aydaydı o ya? Eylül'de miydi, Ekim'de miydi? Facebook'tan bayağı bir istek oldu. Onu takip edeceğim arkadaşlar. İşte oyun nasıldır, nedir falan, hangi tarihte çıkacak. Onun açıkçası bir serisini yapmayı planlıyorum. O da gelir yani, merak etmeyin. Daha sonra abi ben niye bunları topluyorum? 17 tane mi? Abi 18 tane ne ara topladım ben? Gün bitti lan. Çakmak taşı. Yok, ne çakmak taşı? Çakıl taşı, çakıl. Çakmak taşı ne abi? Heh, şundan işte flint. Hemen bir balta yapalım. Aa, varmış zaten. Kafa gitti abi ya. Hemen odun işine giriyorum arkadaşlar. Harika. Şimdi çok vakit kaybettim ya. Gün bitti abi. Şu üçünü ben alırım. Hemen odun toplayalım. Daha sonra arkadaşlar bildiğiniz gibi ilkten bir evimizi oluşturana kadar Ana malzemeleri odun olsun, işte şu saman diyorum ben buna. Bu samandan olsun, çubuklardan olsun, bunlardan toplayacağız. Daldan daha doğrusu, çubuk demeyeyim de. Evi nereye kuracağız? Evi domuzların oraya kurmayı planlıyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı bir faydası oluyor. Çünkü oyunun son update'i gelince kendim bir oyun açtım, bir dünya. 12 gün oynadım. Hani neler gelmiş falan onlara bir bakmak için. Anladım ki o oyunda, o 12 günlük dünyada arkadaşlar, domuzların faydası çok. Hemen altın işine giriyoruz. Altın lazım. Altın verin bana. Tamam. Tentacle çıkmadan şurayı, evet şunları alabilirsem. Tamam, çok güzel. Şundaki bunlar niye yerde ya? Bazıları böyle yerde çıkmıyor ama. Hayır domuzlar, evinize gitmeyin. Oğlum orada yaşanır mı lan? Burada yaşanır mı lan? Kırarım kapını. Neyse tamam. Sakiniz. Sakiniz. Ben bir odun işine gireyim ya. Odunu bir fullleyelim de arkadaşlar. Bir odunu bir fullleyelim. Sıkıntıya hiç girmeyelim. Sabah olduğunda da taş toplarız. Hızlı hızlı yapıyorum her şeyi. Neden bu kadar hızlı yapıyorum ya? 2-3 güne ev kuruyorum abi. Şu odunları, şu ağaçları da alayım. Buffalo. Senin ben bu gece. Hadi. Senin ben bu gece. Yok olmuyor değil mi? Şey alacaktım. <laughs> Tövbe yarabbim. Orası yanlış anlaşılmasın. Senin ben şey derisini alacaktım ama o aldığımız şeyin adını unuttum. Bilim makinesini yapmadan o yapılmıyormuş. Olsun. Sağlık olsun. Ne diyelim. Topla. Topla hepsini. Şu taşları da alayım. Taşlar lazım olacak. Karar verdim. Demin dedim ya her şeyi hızlı yapıyorum diye. Hızlı yapacağım arkadaş. Her şeyi hızlı yapacağım. Şu baldır falandır. İşte bal işine gireceğiz. Bunları adam gibi ve hızlı bir şekilde yapmayı becerebilirsem yapacağım arkadaşlar. Daha sonra hazırlıklı olacağız yani, böyle adam gibi başlayacağız. Dağınık olsun istemiyorum. Aa, kırıldı. Güzel.
Dal ve samandan 40 tane yapmamız bizim için faydalı olur arkadaşlar. Bu arada evet, farkındayım. Hemen ateşimizi kuruyoruz. Nereye? Nereye? Haritayı açayım biraz sonuna kadar. Aa, gece oluyor. Şunu alırım ben. There is sun. Aa, eskiden böyle konuşmuyorlardı. Güzel. Güzel. Sam gitti ve bir bakkala uğradı, gelecek birazdan. Dedi aya 2 dakika dedi, sen bak dedi. Bak Moon dedi. Sen buraya bak dedi, 2 dakika dedi. Ben geliyorum dedi. O da tamam dedi, gelecek birazdan. Hallettik onu. Telefonda görüştük biz. Ne oluyor lan? Ha evet, açlığımız azalınca yapsan arkadaşım. Ha. Formumuz kayboluyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Havuçları yiyelim. Allah, tekrar büyüdük. Güzel. Harika. Çok güzel. Şimdi sabah olunca şu aşağılara mı? Aşağı. Aa, domuzlara bak. Bir sürü domuz var. Tamam, buraya kurulacağız arkadaşlar. Ama orada bayağı bir saman var be. Şuraya kuruluruz o zaman. Şu keste böyle domuzlar da üstümüzde olur. Tamam, sıkıntı yok. Sabah oldu, sabah ol. Şunu da pişirelim. Harikayız şu anda. Hadi artık sabah olsun. No like dark. Me too, me too. Hehehe, çok kötü İngilizcemle cevap veriyorum. Şimdi neresi? Ha, şurası, tamam. Şunu alayım, şunları toplarım. Ya da bir dakika, bunlarla hiç vakit kaybetmiyorum arkadaşlar. Diyecektim, yanlış yol, yanlış yol. Dön dön, Selami dön, sağdan dön. Yanlış yol oğlum. Dön. Dön dön dön. Buradan buradan, tamam. Saldırın aşağı. Şunu da çıkar hatta. Koşmak istiyorum. Koşacağım. Burada bayağı bir etrafta dal falan olduğu için pek böyle bir alan yok yani böyle. Açık. Açık alan yok diyeyim size. Mesela şura gibi. Ama burası kısa. Bize yetmez. Ben şuraya yapacağım evimi. Diyecektim. Orman mı burası da? Yok. Evet, burası güzel. Bakın. Güzel. Harika. Tamam. Şuraya fire pit'i kuruyorum.
Şeyleri, bilim makinelerini dışarıda yapacağım arkadaşlar. Evimizin içinde olsun istemiyorum. Yer kaplıyor hani. Dışarıda olsun, güzel olsun. Nereye yapabiliriz? Şuraya olabilir. Evet. Şöyle. Güzel. Tamam. Şimdi diğeri için ne istiyordu? Oo, diğeri bayağı masraflı ya. O zaman birazcık taş toplayalım. Harika. Şimdi Cutstone. 2 tane yapalım hemen. Güzel. Bir tane altın, 4 tane kalas. 16 odun sıkıntı. Ama bizde 10 tane var. Baltam nerede? Toplarız, tamam. Hemen diğer makineyi de yapacağım arkadaşlar. Aa, baltam gitmiş. Hemen çabuk çabuk. Diğer makineyi de yapalım. Bundan bayağı çıkar ha. İyi çıkar bundan. Evet. Ama şu yanındakini de alacağım arkadaşlar. Çünkü ateşe de kalsın. Akşam olunca bildiğiniz gibi bir tane odunla bir şey yapamayız. Ateş lazım dayı. Hemen 4 tane çakıyorum. De bir tane altın sıkıntı işte. Bir tane altın sıkıntı. Nereden bulabilirim altını? Şu yukarıda var. Evet, orası bayağı bir taş olduğu için vardır orada muhakkak. Yam yam yam. Şuradan şuraya atlayamıyor muyuz be kardeş? İlla dolaşacak mıyız? Hah, tamam tamam, dolaşmaya gerek yok, tamam. Şunu da alayım hemen. Ver altını, ver odunu. Tamam, şimdi gidiyoruz ve Alchemy Engine'i yapıyoruz arkadaşlar. Oo, bayağı da bir alttaymış ya. Hı, tamam, burada. Bu arada ben nereye gidiyorum abi? Ev burada. Yes, diğer makine. Onu da şuraya kuralım. Harika oldu, yaşasın. Şimdi arkadaşlar öncelikle silah. Silah lazım.
Mızrak. Çok güzel. Daha sonra zırh yapmamız lazım. Zırh için odun. Odun, odun, odun. Ama odunu zırh için değil. Şu anda bayağı bir odun lazım arkadaşlar. Şuradaki ağaçları hani silip süpüreceğiz, öyle diyeyim size. Daha sonra kozalakları alıp ben buraya ağaç kaynağımızı oluştururum. Sıkıntı olmaz. Hani aldığımızı doğaya geri vereceğiz. Fazlasıyla. Al hatta kozalakları ekelim. Başlayalım abi. Ekelim şuraları. Şurada bayağı var. Sabah olsun, onları alacağım. Bayağı işimiz var. Bayağı. Bayağı bayağı. Bu arada bayağı ağaç kesiyoruz da ilkten şeyi çıkarmayalım, tree guard'ı. Hani o ağaç koruyucusu gelmesin. Vallahi aslında keserim. Sabah gelirse ağzını yüzünü dağıtırım onun. Domuzlara götürürüm onu. Tekme tokat döveriz onu. Harika olur gelirse. Aradan o odunları da çıkarmış oluruz. Hemen şunu da alıyorum arka. Ne oluyor lan? Aa, şey bitti. Şu odunları da hemen alayım. Hatta şu kozalakları da alayım ben. Alalım hepsini. Harika. Şimdi şu yemişi alıp yiyeyim hemen. Kozalakları ekelim. Ağaç lazım. Oraya değil, oraya değil. Evin oraya değil. Buralara. Tamam. Şuradaki ağaçları keselim. 18 tane, tamam, buradan 20 tane yaparız. Hop, 2 tane daha. Harika. Şimdi öncelikle hemen ne istiyordun sen kardeş? 2 tane de halat yaparız. Sıkıntı yok. Gündüz olduğu zaman arkadaşlar bir şeye gideceğiz. Ha, takmışız, tamam. Nedir onun adı? Dal ve saman toplamaya gideceğiz. Onları tekrardan stoklayacağız. Efendime söyleyeyim. Daha sonra duvar çekmeye başlayabiliriz. Onun dışında neler yapabiliriz? Çanta yapayım. Yapayım mı? Nereden yapılıyordu? Çanta. Ha evet, şey yetmiyor, tamam. Yemek o bayağı acıkmışız. Yemek de toplarız böylece. Bir yandan arı işine de girebilirim. Her şeyi öyle çok çabuk yapmak isteği var şu an içimde ama sırayla yavaş yavaş. Ya yavaş yavaş. Hiç acelemiz yok kardeş.
Oo, benim en büyük belam asıl şey ya. Şu bizim Don't Starve serilerini eski bölümleri izleyen arkadaşlar varsa bizim en büyük belalı sıkıntımız buzdolabıdır. Buzdolabının parçası olan Gears'ı bir kere bile şans yüzüme gülmediği için mezarlıktan çıkaramamışımdır. Şans yok abi, ne yapacaksın? Yapacağım, bu sefer yapacağım. İnat ettim, çıkaracağım o lanet eşyayı. Hatta ben kürek alayım yanıma. Hem onu arayayım hem de şu malzemeleri toplayayım, tamam. Bu güzel olur. Akıl sağlığımız var var. Bayağı var. Sabah bir olsun da. Yemek de toplayacağız daha. Bu arada bir sessizlik oldu, farkındayım. Sabah olmasını bekliyorum arkadaşlar. Şimdi kürek için ne istiyor? Ha tamam, direkt yapabiliyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Hadi artık. Ben gidip yapayım hatta ya. Yok yok. Ha tamam. Küreğimizi yapalım. Tamam. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Hem haritayı açacağız hem de mezarlık arayacağız. Bir yandan da şunları topla. Hayır hayır. Ha tamam. Ulan bir an sağ tuşa bastım sandım. Aa, o olur bak. Onu almam ama. Yok, o kötü. Yemek lazım bir yandan. Her şeyi halletmeye çalışıyorum şu anda. Çok zor bir iş. Tamam, dal toplayalım. Gerçi buna pek ihtiyaç yok şu anda. Hani samanla kıyaslarsak. Bu arada ateş yakamıyorum. Bir tane lazım, tamam. Hemen alalım da şunu, hani unuturuz unuturuz. Sakata gelmeyelim diye. Haritayı açmaya devam. Alttan gidelim. Şu altınları alırım. Altınları alırım kardeş, o kadar değil. Altınları alırız. Burası aşağı mı gidiyor? O zaman ben şurayı açayım. Şurayı tamamıyla bir açalım. Daha sonra oraya gideriz. Tamam. Öncelikle adanın bu kısmını açalım. O diğer tarafına gitmeyelim arkadaşlar. Bu arada wormhole bulduk. Devam abi, devam devam. Şunları almaya devam.
Yemek lazım bir yandan. Doğru. Hemen haritayı açıyorum eksiksiz her yerini. Şöyle altlara doğru şunları alayım. Şöyle bir alalım. Daha sonra efendim nerelere doğru gideceğiz? Yukarıya. Tamam. Tamamıyla yukarıya gideceğiz arkadaşlar. İşte bir yandan da bu eksiklerimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Şu çakıl taşını alırım. Havucu alırım. Yemişi her türlü alırım. Ne güzel samanlar bunlar. Ne güzel. Saman lazım kardeş. Bakalım bakalım. Bağırmayın. Bağırmayın lütfen. Lütfen. Saygıdeğer dostlarım, bağırmayınız. Bu arada bizim mezar işi yattı galiba ya. Daha çok. Neyse tamam, onun daha vakti var. Onun daha vakti var. Şuraları ben. Bu arada durmadan haritayı açıyorum arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Nereye gittiğimi tam görmek istiyorum. Hani açılmış yerde salak gibi iki tur atmayalım diye haritayı durmadan açmak zorundayım. Şunu yapayım ben gene. Çünkü altın lazım. Altın lazım arkadaş. Şöyle bir yardıralım bakalım. En sonlara doğru. Buralar taş yeri ya, tamam. Taş yerini bulduk, sıkıntı yok. Aa, Tallbird'ler de burada. Kavga mı var gençler? Bundan et çıkıyor mu? Etini ben alırım. Ben etçiyim. Kasabım. Domuz ot. Yok, o olmaz. Yok. Aa, alırım. Eti alırım. Eti ben alayım. Var mı başka? O et alırım. Tamam, çok güzel. Sen niye bana vuruyorsun kırmızılı? Haritayı açalım. Allah. Uyuma. Uyuma. Wormhole var tekrar. Aslında bu... Yes. Lan vurup vurup durmayın. Wormhole'ları atlayıp da haritanın bir diğer yarısına gidebiliriz ama. Yalnız bu... Aa mezarlık. Mezarlık. Hadi bakalım. İlk şey. Evet. Evet. İlk şey. Harika bir şey arkadaşlar. Gemi alırım.
Hadi kafayı çizelim. Oo, oo, çıkardım lan. İlk defa çıkardım. İlk defa çektiğim Don't Starve serisinde 3. defa Cheers'ı çıkardım. Abi herhalde dünyanın sonu geliyor. Allah'ım ya Rabbim, bereketli topraklar. Bereketli topraklar. İki kez çıkardım, yok artık be. Maden de buldum üstüne bir de. Oh, ne güzel oldu bunlar. Bunlar ne güzel oldu. Ne güzel. O ne lan? Bunu bilmiyorum. Bunu atacağım. Seni de kazarım. Seni de kazmalıyım. Seni şeye veririz. Robot şey, aman robot demişim. Domuz kralına veririm ama şu anda yer yok. Senden ne çıkar? Daha niye kazdığımı hiç bilmiyorum. Gaza geldim. Manyak manyak akıl sağlığını harcıyorum. Olsun, sağlık olsun. Seni de kazarım. O ne lan? Abi takma diş. Neyse tamam. Evimize doğru yardıralım. Çok iyi be, lanet olsun. Harikayız arkadaşlar. Harika gidiyoruz. Havucu alırım. Ana, kendimle çok pis gurur duydum şu an. Ev nerede? Oo kardeş, patikadan gidersek belki bir umut. Ama çok zor. Çok zor. Şansımı denerim ben. Arkadaş hem de iki tane çıkardım. İşte nereye gidiyorsun lan? Neyse. Yo. Meyvesini vermedi vermedi. Serilerimi mundar etti bu mezarlık, bu Gears. En sonunda iki tane verdi üst üste. Demek ki hayırlı olacak bu seri. Hadi bakalım inşallah. Bu sefer affetmem. Bu sefer yakaladım seni. Yalnız kafa bir ton oldu. Çift çift görmeye başladık arkadaşlar. Onu düzelteceğiz. Onu düzeltiriz, sıkıntı yok. Arı, bal. Şu buzdolabı iş yerin... Allah, gece olmuş. Yok yok, ben gidemeyeceğim. Şuraya ben kurulurum. Ne diyecektim? Şu buzdolabını ve tenceremizi yaptıktan sonra bal işine gireceğiz arkadaşlar. Bal önemli çünkü. Harika ya. Vay anasını satayım. Şimdi şu yemişlerin hepsini yiyorum arkadaşlar. Orada biz toplarız. Sıkıntı yok. Orada ben toplarım. Bunların hepsini şu anda yemek zorundayım. Şu etlere dokunmuyorum. Tamam, bizi bayağı götürür zaten. Harika. Gemleri aldık. İki tane be, iki tane. Ne oldu canım? Aslanım ne oldu? Bıyıklarına kurban. Bıyıklarına kurban. Çıldırın çıldırın. Neyse tamam, sustum. Şunun kökünü alsam mı? Yok yok tamam.
Sabah olsun, hadi bakalım. Evimize gidelim artık kardeş. Altın da topladık 6 tane. İyi iyi. Sorun yok. 82'ye düşürdük ama hakkını aldık ama şu 82, evet 82 bizi birazcık zorlayacak arkadaşlar. Çadır yapmayı deneyebilirim lan, bu arada ateş bitiyor. Küçük bir şey atsam. Ha, sabah oldu, tamam, sıkıntı yok, devam. Merak etme aslanım, senin akıl sağlığını çoğaltacağız. Ben şimdi bir örümceklere girerim. Şapka yaparız oradan, 6 tane örümcek ağı alırız. Gerçi onlarla savaşırken de birazcık düşecek ama artık o kadar olsun. Nereye gidiyorum lan ben? Allah'ım yarabbim. Heh, geldik, tamam. Şimdi ne yapacaktım ben? Heh. Food'a geliyorum hemen. Icebox kalas. Hemen yapalım. Icebox. Buzdolabını, mutfağımızı şu köşe yok. Mutfağımızı hangi köşeye yapalım? Ben buraya duvar çekeceğim tabii. Ona göre hesaplıyorum. Şu köşe, evet, harika durur burası. Şurada. Tamam, yanına bir tane tencere atarız. Şunu atayım şuraya. Yanına bir tane tencere hemen. Efendim. Tencere için. Aa, kömür. Kömür hesabı altı biraz yakacağım arkadaşlar. Akıl sağlığı düşme canım. Daha sonra odun lazım biraz. Her neyse, bir tane meşale yapıyorum hemen. Ya şimdi buralara yazık olacak be kardeş. Ha, şunları yakalım, evet. Çok fazla ihtiyacım yok. Allah, biz yanmayalım da. Yalnız yağmur söndürürse söverim. Söndürdü ya lan. O zaman şiddeti arttıralım. Yakarım bu devreni. Dünyayı diyecektim, orada karıştı bir an, neyse. Yakarım. Allah Allah. O kadar değil lan. Tamam tamam, azıcık yaktım, sıkıntı yok. Güzel. 6 tane lazımdı zaten. Bizde fazlası var. İyi, güzel.
9 tane. İyi iyi, hoş. Akıl sağlığımız şimdi tencere yapınca zannediyorsam bir kez daha artacak akıl sağlığımız. Food'a gelelim hemen. Tencere arttı mı? Evet, arttı. Tencereyi de hemen şu köşeye. Harikasınız çocuklar. Şimdi odun lazım. Tamam, onu da diğer işleri de bir sonraki bölüme bırakıyorum arkadaşlar. Harika bir başlangıç yaptık sizin de gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şu dörtlüyle size veda ediyorum. Ortada ben beşliyiz. Evet. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.